Bu maçı kazanıp çıkışa geçmek istiyoruz ki bunu ilk devrenin sonlarına doğru yapmıştık. Ki Bursaspor maçının özellikle ikinci yarısında iyi bir Altınordu izlettirdiğimizi düşünüyorum. O oyunun üstüne koyarsak galibiyetler gelecektir. Sonuçları alacağımıza inanıyorum.
Evet, bizim için gerçekten çok önemli bir maç. Sıralamada baktığımız zaman en yakın rakibimize karşı oynayacağız. Maçlarda özellikle son zamanlarda gerçekten istediklerimizi yapmaya başladığımızı düşünüyorum. Oyunsal anlamda iyiye doğru giden bir oyunumuz var ama onu bir türlü sonuca yansıtamıyoruz. Özellikle birinci ve ikinci bölgede çıkışlarımız da gayet iyi ama oyunu üçüncü bölgeye taşıdığımız zaman biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımla birlikte, transfer olan arkadaşlarımla birlikte bu oyunu daha da iyi yapacağımızı düşünüyorum. İyi bir ekibiz. Gerçekten çok fazla çalışıyoruz. Gerek saha dışarısında görsel analizlerle, gerek saha içerisinde taktik disipline uyan ve komple bir takım halinde idmanlarımızı çalışıyoruz. Bunun da meyvelerini alacağımızı düşünüyorum. Bu hafta iyi bir çıkış yakalamak istiyoruz. Bu haftadan itibaren sonrasıyla Denizlispor maçı derken ligi iyi bir yerde bitirmek istiyoruz.